Bugün sizlerle birlikte gülmemek imkansız, zaten YouTube'a girdik belli. O zaman geç. Bu arada bu ikinci. Gülmemek imkansız challenge.
Tamam, birkaç video gösteriyorum.
Az önce ben gözüktüm.
Tamam, ses çıkartabilirsin Eylül.
Arkadaşlar ben de kameracıyım.
Arkadaşlar burada karıncayı kaplumbağa şey mi ne? Ay, kurbağa yakalamaya çalışıyor. Şöyle elimi biraz daha yakınlaşsın.
Beni de gördünüz az önce.
<laughs> Maymuna bakın arkadaşlar. Gülmemek imkansız. Bu arada gülen kaybeder.
Aynen. Ben oynamıyorum.
Eylül de var ama. Gülen kaybeder.
Aynen. Az önce sen güldün. Güldün.
Ama o sayılmıyor. Artık yeni başladı.
Şuna bak, bulaşık yıkıyor.
Bulaşık yıkayan maymun.
Tövbe estağfurullah, bu nedir?
Ağız.
Güldün, kaybettin.
Evet demek var. Öyle bir hafiften var. Biraz geriye çık.
Böyle daha iyi gözüküyor bence. Şunun tatlılığına bakar mısın? Oo. Yeah, yeah. Okay, yeah, yeah. Dans et bakayım koçum. <laughs> Dans ediyor işte, bak koca bak. Alabilirim ben bunu.
Selamun aleyküm.
Şu Batuş'u bir göstereyim mi? <laughs> Batuş dans ediyor burada.
Aa, ben bunu biliyorum.
Şimdi bak dudağını öp. <laughs> Oo, dudağını öpecek sandım. Bak dudağını vurdu.
Ya çok güzel.
Bu köpekten bir tane abi var, tamam mı? Bu köpek sürekli mamasını almaya çalışıyor. Mamasını almaya çalışıyor.
Abi.
Sürekli ısırıyor.
Tavuk. O tavuklar
Arkadaşlar kendimi gösterebilir miyim size rica etsem bir dakika.
Gözüküyorsun gözüküyorsun. Selamünaleyküm.
Selam arkadaşlar. <laughs> Kameracı oldum.
Kamerayı çevir. Aga, kamerayı çevir yemin ediyorum. Bak televizyonu çevir. Bak yürümüyor arkadaşlar. Aga ağaç arkadan vuruyor.
Evet arkadaşlar.
Yeni keyif.
Allah aşkına bu tuş ne yapıyor?
Ayak. Ayak gördün mü? Aha atlat bak. Ben burada
Şimdi sen çek, ben çıkayım. Sen çek, ben birazcık izleyeyim bakayım. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ya oğlum izle. He, ben Cristiano Ronaldo derler.
Tövbe estağfurullah.
Bakın bana zıplayan kuş derler. Ama örtüyle kuşlayan zıplarlar.
Şuraya çıkacak biraz sıcaktan çıkmayayım.
Hayır. Hayır.
Ama sen yaptın.
Hayır. Bakın ben kağıtta zıplayan kuşum. Beni ellemeyin. Elleyenin totosuna kakalarım. Bak şunu zoom ediyorum bak. Tam klasik ya.
Ayağımı görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Hayır. Bakın bana. Cips yiyen. Ne ekşi ya bu? Bu kadar ekşilik mi olur? Ekşilikten gördüm ya. Allah Allah.
Bir dakika ama videoyu bozuyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Ha gitti o tatlılığı. Çocuğum babanındır, ananındır. Niye kırıyorsun? Şimdi anandan babandan dayağı yedin. Annenden terle, babandan da bir tane.
<laughs>
<laughs>
Videonun önünde videoyu kesmesin olur mu? Bu Hasan Emir'e benziyor lan. <laughs> Şunu şöyle hafif şöyle izleyelim.
Tövbe estağfurullah. Şunun tipi bak. Bak kaplumbağanı taşıyor. Tövbe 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 tövbe. Zaten kaplumbağa kendi yükünü taşıyamıyor. Erik Dalı gevrek oynayan ilk köpeğimiz. Gel gel.
Evet. Kemençeye dayanamayan köpek.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
İner misin?
Sen de çıkıyorsun.
Ama benim eşyam. Ben çıkabilirim.
Sen benim şeyim çıktığında olduğum bir şey demiyorsun.
Ama o televizyon ünitesi.
Bizim televizyonumu eleyen kim?
Biz bu televizyonu niye yükseğe kaldırdık biliyor musun?
Niye?
Eskiden Hasan Emir böyle bu ünitenin üstüne çıkıyordu. Televizyonu böyle elliyordu, bızıklıyordu Hasan Emir çocuk bebekken böyle. 3-4 yaşlarında.
Bizimkisi de bundan bu kadar. Biz de buraya bir televizyon, bizim de buradan buraya.
Bir tık daha büyük işte.
Provitamin B5 bakım kompleksiyle
Dur ben de konuşayım. Bas sizin şu değil mi?
Aa, video bitti arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir tane açalım. Gülmemek imkansız yine.
Tamam.
Gülmemek imkansız.
Tamam, birkaç video gösteriyorum.
Ne açsak? Böyle birisinin resmi olmasın Eylül. Hani böyle ben olayım. Videoyu tekrar başlatma.
Tamam.
Bunu izlemiştik. Başka bir tane açalım ama böyle birileri YouTube adamların böyle şey olmasın. Hani bizim çektiğimiz gibi birisi olmasın videoda. Böyle bir tane bulmak lazım. Bu. Bunda birisi yoktur. Aynen. Niye oradan çekiyorsun?
Çekiyorum işte.
Buradan çek. Ha çok güzel, götünü salla.
Güzel.
Bekle ben de salla.
Evet, bu şimdi götünü göster. Götünü sallasana, götünü salla. Ben sallıyorum.
Bunu yapıyor işte. Bu benim işte. Hala sallıyor. Bak. Ben yatağın altına gireyim, koca yürekli bebek. Yataktan çıkamıyorum. Bakın ben bugün dünyanın en şanslı, en gururlu kedisiyim.
Bence biz bunu yere koyalım da ikimiz de rahat duralım.
Bana veremez.
Nerede lan şu şey? Vallahi elim...
Getir buraya. Ne yapıyorsun Eylül?
Lan ne yapıyorsun oğlum? Çocuk.
Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Görüyorsunuz inşallah. Bekle. Ne bileyim gözüküyor mu ki?
Sesi niye gitti lan bunu?
Yok yok, o video sessiz. Video sessiz oldu.
Ama şu videoyu bitirin artık.
Anne.
Bebek.
Amına koyayım.
Karga tekrarlı. İzler misin? Buraya izlemek için geldin.
Ben buraya video çekmek için geldim. Ama videomu sadece oturarak izledim.
İzlemek için geldin.
Hayır, ben video çekmek için geldim buraya.
Arkadaşlar Eylül şu anda mal mal hareketler yapıyor. Eylül'ün bence YouTube kanalı olsa çok saçma videoları olurdu.
Neyse olmayacak.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var.
Ne alaka?
Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. 7 seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak
Arkadaşlar Eylül video değil de video izleme YouTube kendi telefonundan video izlemeye gelmiş buraya.
eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başına
O zaman ben bunu kapatayım aşağı ineyim.
Sıkıldım. Bana sadece yazıyorsun. O neydi? Allah! Diye bağırdı köpek. Oha, nasıl lan?
Arkadaşlar bu videoyu burada kapatalım. Bu video burada bitsin.